Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Balık burçlarını sekiz on beş Ocak haftası neler bekliyor? Sizler için içmiş olduğum kahve fincanımı kapattım. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirirsiniz. Balık burçlarını bu hafta gökyüzü olarak neler bekliyor diye şöyle kısaca anlatacak olursam, aile içi konularda ilişkileri de buna katabilirsiniz. Biraz mücadele durumunuz söz konusu olabilir. Burada e, karşınızdaki kişiyi anlamakta ya da iletişim kurmakta zorluklar. Çünkü Merkür Retrosu burada sizi aile konularıyla ilgili zaman zaman özellikle bir de sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla ilgili de etkileyebilir. Bu konularla alakalı dik başlı ve sinirli olma durumu söz konusu. Aslında tüm burçları etkiliyor ama sizi özellikle arkadaşlar konusunda etkileyebilir. Parasal konularda sakin, beklenti içinde olduğunuz konularda bir büyüme durumu ya da gelişmelerin daha olumlu sonuçlanacağı bir süreç içerisine girme durumu söz konusu olabilir. Ee, ilişkiler, aşk dediğimiz zaman eskiler biraz eski defterler açılabilir. Bunun haricinde duygusal anlamda da zaman zaman karışık hissiyatta olabilirsiniz gibi görünüyor. Ama şanslı bir hafta olduğunu da düşünüyorum. Odaklandığınız konu biraz siz olacaksınız gibi duruyor. Şimdi falımızı bir açalım bakalım falımızda neler var. Şöyle şunu atayım dedim ama. Uf, kime sinirlendiniz böyle? Aile içerisinde gerçekten birisine çok sinirleneceksiniz. Böyle ellerinizi yere koymuş, sinirli bir şekilde o kişiye bakıyorsunuz. Bakar mısınız şurada yüze kadar çıkmış. Ve inat edilen bir konu var karşınızda. Çok sinirli görünüyorsunuz. Bu kişi her kimse <laughs> Allah kolaylık versin o kişiye diyeceğim. Çünkü bildiğin böyle onu şekillendirip böyle elinizden fırlatmaya çalışıyorsunuz. Hatta ondan uzaklaşmaya çalışıyorsunuz. Hane içerisinde bir kişiden bir zarar mı diyeyim, bir konuşma mı diyeyim, ne diyeyim burada yani bu kişiyi böyle o kadar sinirli, agresif bir şekilde gerinizde bırakmaya çalışıyorsunuz ki hatta sonrasında bir telefon görüşmesi e, durumu da var bu konuyla alakalı. Sizden bir şey istenmiş, sizden bir şey alınmış görünüyor. Ve siz bundan dolayı birisine çok sinirleneceksiniz. Şimdi burada böyle direkt gördüğümü anlattım ama şöyle bir bakalım pazartesiden neler var. Bak şimdi buradan esas konu başlıyor aslında. Çevrenizde küçük küçük insanlar var. Yani aslında size saygı duyan, değer veren, önemseyen insanlarla bir arada görünüyorsunuz. Yalnız bir kişi pazartesi günü sanki bakın önünüze gelmiş, diz çökmüş, sizden bir şeyler istiyor. Birileri gelecek, sizden bir şeyler isteyecek. Bu kişide H ya da N harfi var.
Önünüzde diz çökmüş direkt olarak beklenti içinde olduğu, sizden almak istediği, sizin yapmanız istediği, yapmasını, yapmanızı istediği. Hatta burada çünkü aranızda bir yeni başlangıç yaşayacak, sanki bir şeylere başlayacak. Bunun için sizden destek beklentisi olabilir. Bu kişi ağzınızdan çıkacak lafa bakıyor. Sanki sizin onay vermenizde bir şeylere başlayacak. Sizin önünüzde durmuş. Pazartesi günü özellikle bu konularla alakalı devamlı bu kişiyle konuşuyorsunuz arkadaşlar. Yalnız bu kişinin kafasında bir ikilik var ve bir e, enerji bozukluğu var. Yani bir şeyler yapmak istiyor ama söyledikleriyle yapacakları mı farklı acaba diye düşünüyorum. Aslında şimdi buradaki bu kızgın ve sinirli haliniz ortaya çıkıyor hafta sonuna doğru. Şimdi bu karşınızda kimse arkadaşlar sizi kandırmaya çalışıyor. Bu sizi kandıracak. Yani siz buna çünkü çok iyimser ve iyi niyetli bir yaklaşımda önünüzde durmuş eliyle sanki kafasını okşuyorsunuz. Fakat kafasında ikilik var. Bir konuda çocuğunuzdur bu sizin. Bir şey ister, bir şey yapacağım der ama yapmaz. Ee, ya da eşinizdir, bir şeyler için sizden özür diler, bir şeyleri yapmayacağını söyler ama yapacak. <laughs> E yani bu kimse şayet hane içerisinde değer vermek, sevmek ayrı konu ama size yapılacak olan bir durum sizi çok rahatsız edecek. Ve burada siz çok iyi niyetli bir şekilde o kişiye yardımcı olacaksınız. Onun istediğiyle alakalı olumlu bir sürece girmesi için uğraşacaksınız. Fakat bu kişi dediğim gibi kafasında ikilemleri olan, üzerinde kötü enerji olan bir kişi. Yani söylediğiyle yapacakları aynı değil. Bu yüzden sanki söylenen ve yapılanın altında kalıp gelip sizden özür dileyecek. Ama sanki böyle eliniz pençe gibi onun kafasını ezmeye çalışıyorsunuz. Biri sinirlendirecek bu hafta sizi ve yalan yanlış bir konuda sinirlendirecek. Hani o sakin, böyle sükunetli, e, ne bileyim işte yardımsever balık burcu kişisi bir anda şeytana dönüşüyor arkadaşlar. Agresif, fevri, eli pençe haline gelmiş o kişinin söylediklerini duymamak için sanki kafasını kapatıyorsunuz. Birileri sizi sinirlendirecek diyelim ve buraya geçelim. Gerçekten bayağı bir sinirlendiriyor çünkü. İş konularına baktığım zaman iş konularında yani aslında bu e, ikilem yaşadığınız bir konuda cevap alacaksınız. Hani öyle mi olur, böyle mi olur dediğiniz bir iş konusunda pazartesi günü direkt bir cevabınız var ve olumlu olacağını düşünüyorum ben. Çünkü önünüzde müthiş güzel bir pencere var. Bir pencereden sanki çok büyük bir temizliğe bakıyorsunuz. Önünüzde gene aynı şekilde, yani aslında salı günü yaşayacağınız olaylar olarak da değerlendirebiliriz. Sanki böyle bir e, arabanın içerisine birileri konmuş, böyle el arabası gibi onu sürüklüyorlar önünüzden. Bir, e, bir başlangıç var. Ya iş yerinizde yeni başlangıçlar, yeni gelişmeler olacak. Ya yeni işe başlıyorsunuz. Ya da bir yenilik sizin önünüzde farklı bir yol açacak.
Burada çok güzel bir pencere görseli var bir kere. Çok temiz, çok rahat. Yani aslında bu hafta şöyle görüyorum çünkü tüm falı. Baktığım zaman ufak tefek konular var. Elinizde yakalamaya çalıştığınız bir balık, yani bir para durumu var. Ama bunun haricinde önünüze çıkacak gelişmeler sizi çok mutlu edecek gelişmeler ki ikilem yaşasanız da sonrasında siz vereceğiniz kararlarda e, sanki vermiş olduğunuz kararlar da olacak bu hafta ama bir pencereden böyle çok güzel bir görsele bakıyormuş gibi keyifli görünüyorsunuz. İleriye dönük hayallerinizde e, bu güzel gelişmelerle birlikte olumlu bir süreç başlayacak. İçiniz biraz rahatlayacak aslında diye de bilirim. Burada yol planları görselleri de var. Bu yol gene iş ve para bölümünde bir şeylerin yenilenmesi, bir şeylere başlama anlamı taşır. Hani yeni bir işe başlayabilirsiniz, yeni parasal bir konuya başlayabilirsiniz. Bir yenilenme süreci demek. Burada da gene aynı şekilde giden bir yolun yukarıya doğru çıkışı, yani hedefe, hedef konularıyla alakalı ilerleyeceğiniz süreçler görünüyor. Hafta sonu ben gene o tarafa çok girmek istemiyorum ama işten çok arkadaşlar, aile konularında bu çevrenizde kim sizi böyle sinirlendiren diye düşünüyorum. O kişiye dikkat edin. Pazartesi itibariyle aslında bütün haftanızı kilitleyebilir o kişi. Şimdi sıkıntılar böyle böyle gidiyor. Bakalım ne çıkacak. Aile içi bakın gene sağ taraf sol taraf diye değerlendirirsek sol taraf bizim ailemiz, sağ tarafta işimiz. Bakın sağ tarafta yukarıdan küçük bir damla aşağıya doğru akıyor. Beklenti içinde olduğunuz, işinizin dışında bir para mevzunuz varsa eğer bununla ilgili çok güzel bir haberi cuma cumartesi günü alacaksınız bir kere. İş konuları <clears throat> biraz karışmış gördüğünüz gibi. Bir tıkanıklık var. Ee, elinde yükü olan bir kişi aslında sizin önünüzü tıkıyor. Ama bu yükü olan kişiyle aranızda e, bir uyumlama durumu olacak. Yalnız bu kişi ailesinde de sorun yaşayan bir kişi. Aile konularını işe getiriyor. E bu sizin patronunuz olsa ne alaka diye düşünüyorum şu an yani. İş yerinde ailesiyle ilgili sorunları olan bir kişiye yardımcı olmaya çalışacaksınız aslında. Hani biraz böyle kendi işinizden çok birisine bir destek olma durumunuz söz konusu olabilir. Ya da e, iletişimde sıkıntı yaşayan bir kişiye destek vereceksiniz. Burada aslında onun elindeki sıkıntılara ortak olmaya çalışıyorsunuz. Artı e, içinizden de bu süreci atlattıktan sonra bir uzaklaşma, bir uzaklara gitme durumu söz konusu olabilir. Ama güzel haberler alacaksınız bu hafta. Aile konularında da çok bir şey yok. Arkanızda bırakmaya çalışıyorsunuz bir kişi. Bir kişi, bir kişi dedim ya çok kızdıracak. Şöyle bir araba görsellerinde çıkıyor ama araba ile ilgili bir para harcama olarak değerlendirebiliriz bunu. Arabası olanlar için.
Bir de birisi sanki sizin ağzınızı kapatmaya çalışıyor. Bir konuşma yapacaksınız siz ama o sanki o konuşmadan <clears throat> çok da haz etmeyen bir kişi yapacağınız konuşmadan böyle ağzınızı kapatmaya çalışıyor. Beklenti içinde olduğunuz bir paraya çok yakın görünüyorsunuz bir de arkadaşlar bu hafta. Belki de bazı konuşmalar yapacaksınız ve o konuşma sizi daha da yakınlaştıracak. Çünkü elinizde ağzınızın dibinde olan bir para var. Ama bir sıkıntı da var. Yani o parayı alamama sıkıntısı mı acaba diyorum ya da sürece bağlı mı? Niye sıkıntılısınız yani elinizde duran paradan dolayı diye düşünüyorum. Şu an siz de düşünün <laughs> bence. Bir sıkıntılı bir durum var ama anlayamadım orasını. Sadece anlatmakla yükümlüyüm. E, hayatınız artık siz bunlar böyle önünüze çıkarsa şayet bunlar da size ışık olsun. Sıkıntılarınız varsa şayet inşallah bu hafta çözersiniz. Falda gördüğümüz tüm güzel konular sizde olsun. Kötüleri de evrene gönderelim. Güzel olanlarla güzel bir hafta geçirin efendim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.